Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon'a Melon'da yeni yüklediğim modları göstereceğim. Birazcık zor ya da başka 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 videolara geç, ay oyunlara geçsek olur mu?
Hı.
Çünkü bazı oyun böyle Melon hep çekiyorum zaten.
Alo. Ne yapayım?
Neyse devam.
Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Kim dedi?
Arkadaşlar geldim.
Duymadın herhalde.
Geldim.
Ha, ha.
Haydi devam edelim.
Gittin mi doktora moktora mı gittin? Ne yaptın?
Bu oyunu oynayacağız. Bu oyunun adını bilmiyorum.
Ha, e gelseydin bu tarafa.
Roster bak. My God.
Şey, şey soracaktım. Dilara Hanım'ın yazdığı servis dedi mi bana?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bak kaç yıldır çekiyorum.
Servis değil mi?
O videolara hiç like atmıyorsunuz.
Ya tamam. Ben de aradım çünkü onu randevu
Yeni yüklediğim videolara görüyorum. Hey, haberin olsun. Ne
He,
sandınız? <laughs> Bu bir şeye dönüşüyor ya.
he, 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 he. Sonra ben de sordum onu, aradım onları.
Durun hemen kaldığım yerden devam edelim.
He he. Aradım da yarına randevu verdiler.
Ay şuraya. Ya bir sürü arkadaşlar.
Bakalım. Gelişte dedi altı yüz elli lira alıyoruz dedi. Ay şey ay
Arkadaşlar onların konuşuyor, kusura bakmayın.
şeyimiz yok garantimiz.
Nerede kalmıştım ben? Nerede ya arkadaşlar ya?
Şey altı yüz elli lira alıyoruz dediler.
İlla burayı mı geçeceğiz? Bak güneş var, bunlar var.
Çağırdım işte yarın baktım
Sonuncu da bu. Bunların tam adını bilmiyorum.
kartlar
Beş yaşındayım ya o yüzden.
Bir de öbürünün ayağını söyledim, ona da ayrı servis yapıyorlarmış.
Ah! Neyse neyse.
Ha gelirken dedim Dilara'nın ayağını da çağırayım arada.
Buralara bakmayalım. Devam edelim.
Ha, onu da ayrı servis yapıyor dedi.
Aşçı.
Garanti
Aşçı bana bir şey ver aşçı. Sen sıracı mısın?
Siz yapın
Aşçı mı? Artık sana aşçı diyeceğim. Aşçı.
Siz ne yaptınız?
Aşçı. Aşçı. Aşk. Sen bu aşkı anlamaz bilmez.
Vallahi ben de bugün çok gerginim.
Yok. Oğlum ben Türk milletim gitmiş de.
Bilmiyorum ya, çok sinirliyim böyle. Artık bunalımda.
<sighs> Arkadaşlar nasıl senler?
Yarın. Yarın sağlıkta oldum Ama tek bunalıma girdim.
Arkadaşlar siz bu arada Ferit izliyor musunuz? Vallahi Minecraft çekiyor.
Bir
Vallahi en çok sevdiğim YouTuber o.
yanma böyle şey. Göğsümde bir yanma var.
Haydi devam Arkadaşlar bir kere neyse. Eskiden çektiğim şakacıktan videoları anlatıyorum ben bildiğim. Eskiden şakacıktan video çekiyordum ben. Siz hiç görmüyordunuz. Şakacıktan video. Neyse hadi devam edelim. Arkadaşlar hep benim videolarıma abone olmuyorsunuz. Vallahi sonunda video çekmeyi bırakacağım ya. Ben bak boşuna mı duruyorum? Sen video çek. Ay video diyorum ya. Like atmanızı bekliyorum. Ama siz benim için atmıyorsunuz. Niye? Benim üzülmemi mi istiyorsun? Benim videomu niye beğenmiyorsunuz? Öyle bir ben onunla süs diye mi koyuyorum ya? Gelip yorum yorum bir şey yapsanıza. Benim videolarımı niye beğenmiyorsunuz?
Just got the new hardware in.
Hızlandırmaz. <laughs> Ya arkadaşlar şimdi ne yapacağım bunlar? Acil durum diyor. Ya ben gidiyorum ya. Tamam ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Hmm, arkadaşlar. Ben dururum. Gıt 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 yumurta sıcak. İnanmış kırpak pombiri pızan. Şurada ika rindaznik. Rindura rindara rindazga. Go go go. Findastay. İndiri çündiri. Basgir donir. Derim ki her şey bende. Arkadaşlar ya bu da şimdi çıkılmıyor. O zaman Melon Starbucks Starbucks diyorum ya. Melon'a girin. Starbucks'ta yani Brawl Stars'ta kafayı kaçırmışım. Ya işte yüzümü görmeyin diyorum. Siz siyah ekrandan görüyorsunuz değil mi? Vay sizi çakallar vay. Neyse devam edelim. Melon Starbucks şurada. Ay Starbucks diyorum ya. Vallahi ya. Burası. Kafa.
Kapı tamam mı? Kapı. Kapı. Oh, arkadaşlar gün çok sıkıcı ya. Ve siz şu görevleri yaptınız mı buradaki bak. Burada yazıyor ki mesela sıcak su, ne bileyim okuyamıyorum daha. Göz ameliyatı olduğum için ya. Eski onu dört yaşımdayken mi beş yaşımdayken mi bilmiyorum ama neyse. Neyse hadi. Hadi. Asıl ben size bak bunları yüklerim. <laughs>